Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide ikinci evde Balık burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide ikinci evde Balık burcunun bireysel etkileri. İkinci evde Balık burcunun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. İkinci ev, astrolojide kişinin maddi değerlerini, sahip olduğu kaynakları, para kazanma biçimini ve ekonomik güvenliğini temsil eder. Balık burcu ikinci evde yer aldığında, kişi paraya ve maddi kaynaklara genellikle duygusal ve sezgisel bir bakış açısıyla yaklaşır. Bu bireyler, para kazanmak için somut, stratejik adımlar atmaktan ziyade, manevi ve ruhsal bir yol izlemeyi tercih edebilir. Balık burcunun etkisiyle, maddi güvenlik duygusu zaman zaman belirsizleşebilir. Çünkü bu kişiler genellikle para ve maddi dünya ile olan ilişkilerinde net sınırlar ve kurallar koymaktan kaçınırlar. Maddi değerler, hayal gücü, sezgi ve duygusal içgörülerle şekillenir. Bu da onları maddi güvenlikten ziyade manevi doyum arayışa itebilir. Balık burcunun etkisiyle, kişi bazen maddi şeylerin geçici olduğunu ve gerçek zenginliğin ruhsal olgunluktan geldiğini düşünebilir. Bu bakış açısı, bazen maddi dünyanın gerçeklerine uyum sağlamayı zorlaştırabilir. Kazanç yolları ve meslek seçimleri. İkinci evde Balık burcu yerleşimi, kazanç sağlama yollarının duygusal ve yaratıcı alanlarda olduğunu gösterir. Bu kişiler için para, sadece geçim kaynağı değil, aynı zamanda içsel bir tatmin arayışıdır. Maddi kazanç sağlamak için sanat, yaratıcılık ve spiritüel alanlarda faaliyet gösterme eğilimindedirler. Örneğin, müzik, resim, yazı, dans gibi sanatsal işlerle veya terapi, ruhsal danışmanlık, enerji çalışmaları gibi hizmet sektörlerinde gelir elde edebilirler. Ayrıca hayır kurumları ve sosyal yardımlaşma gibi alanlarda da kazanç sağlayabilirler. Ancak, işin manevi yönünü önemseyen bir yaklaşım sergiledikleri için, sadece maddi kazanç peşinde koşan işlerde başarılı olamayabilirler. Kendilerini tatmin etmek ve anlam bulmak istedikleri mesleklerde verimli olabilirler. Bu bireyler için iş, sadece para kazanmak değil, aynı zamanda ruhsal bir görevdir. Bu nedenle, işin ruhsal tatmin sağlayan bir yönü olmadığı takdirde, uzun vadede motivasyonları düşebilir ve bu da maddi kazançlarını etkileyebilir. Kişisel değerler ve özgüven. İkinci ev, kişisel değerlerimizi ve özgüvenimizi yansıtır. Balık burcu burada yerleştiğinde, bireyin öz değeri genellikle başkalarının düşüncelerine ve duygularına bağlı olarak şekillenir. Kendine olan güveni, içsel bir duygu olarak hissedilse de, bu değer dış dünyadaki etkileşimlerle sıkça dalgalanabilir.
Balık, empatik, duygusal ve fedakar bir burç olduğu için, bu kişiler başkalarının ihtiyaçlarına göre şekillenir ve kendi ihtiyaçlarını genellikle göz ardı eder. Bu da öz değerlerinin sarsılmasına yol açabilir. Bazen yeterli hissetmeyebilir ya da başkalarının onayına bağımlı hale gelebilirler. Kendi iç değerlerini keşfetmek, başkalarından bağımsız olarak kendilerine olan güvenlerini inşa etmek, bu bireyler için önemli bir yaşam dersi olacaktır. Kişisel sınırlar koymak ve duygusal anlamda kendini beslemek, bu kişilerin öz değerlerini sağlamlaştırmalarına yardımcı olur. Paylaşma, yardımseverlik ve sınırlar. Balık burcu, oldukça paylaşımcı ve yardımsever bir burçtur. İkinci evde bu yerleşim, kişinin maddi kaynaklarını ve değerlerini başkalarıyla paylaşma isteğini artırır. Bu kişiler, sahip oldukları her şeyi gönüllü olarak başkalarına verebilir. Yardım etmekten büyük haz alabilirler. Ancak, bu aşırı cömertlik bazen kişisel sınırları zorlayabilir. Balık, sınır koymakta zorlanan bir burçtur ve bu durum kişinin maddi kaynaklarını kolayca tükenmesine yol açabilir. Yardımseverlikleri bazen istismar edilebilir ya da başkalarının çıkarları için kullanılabilir. Bu nedenle sınır koymak, hem maddi hem de duygusal alanda dengeyi sağlamak Balık burcunun ikinci evdeki bireyleri için önemlidir. Yardım etme arzusu ve başkalarını destekleme isteği, zaman zaman kişisel ihtiyaçlarının göz ardı edilmesine neden olabilir. Bu yüzden, başkalarına yardım ederken kendi ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurmalılar. Sezgisellik ve manevi zenginlik. Balık burcu, son derece sezgisel ve manevi bir yapıya sahiptir. İkinci evde bu burç yerleştiğinde, kişi maddi dünyanın ötesinde bir değer arayışa girebilir. Balık burcunun etkisiyle, kişinin yaşamındaki gerçek zenginlik para ve maddiyatla ölçülmez, daha çok ruhsal bir derinlik ve manevi doyum ile ölçülür. Maddi kazanç, içsel bir huzur ve manevi tatminle tamamlanır. Bu kişiler, manevi olarak zenginleşmek için çevrelerine yardım etmeyi, başkalarını şifalandırmayı ve ruhsal bir gelişim yolculuğuna çıkmayı tercih ederler. Ancak, bu manevi zenginlik arayışı bazen gerçek dünyadaki maddi sorumlulukları göz ardı etmelerine yol açabilir. Kendi içsel değerlerini ve sezgilerini takip ettiklerinde, başarı ve bolluk doğal olarak hayatlarına gelir. Sezgisel yetenekleri, hem duygusal hem de maddi anlamda onlara yol gösterici olabilir. İstikrar ve öğrenilmesi gereken dersler. İkinci evde Balık burcu, kişiye maddi konularda istikrar ve güven oluşturmayı öğretir. Bu bireyler için maddi dünya, bazen karmaşık ve belirsiz olabilir.
Çünkü balık doğası gereği değişken ve akışkandır. İkinci evdeki balık, kişiye maddi alanda daha disiplinli olmayı ve finansal kaynaklarını daha dikkatli yönetmeyi öğretir. Bu yerleşim, genellikle duygusal ve sezgisel bir yaklaşımdan ziyade, somut planlar ve stratejiler geliştirmenin önemli olduğunu gösterir. Maddi güvenlik sağlamak, sadece ruhsal doyumla değil, aynı zamanda somut adımlarla mümkün olabilir. Bu kişilerin yaşamlarında, maddiyat ve maneviyat arasındaki dengeyi kurarak, finansal istikrar elde etmeleri büyük bir yaşam dersi olabilir. Sonuç. İkinci evde Balık burcu, kişinin maddi dünyada sezgisel ve duygusal bir yol izlediğini gösterir. Para, yalnızca geçim kaynağı değil, aynı zamanda manevi bir tatmin ve içsel bir huzur arayışıdır. Bu bireyler, maddi kazançlarını yaratıcı ve ruhsal alanlarda bulabilirler. Ancak bu süreçte öz değerlerini bilmek, sınırlarını belirlemek ve maddi istikrar sağlamak gibi önemli derslerle karşılaşırlar. Balık burcunun etkisiyle, maddi dünyanın geçici doğasını kabul etmek ve gerçek zenginliğin manevi olgularla ölçüldüğünü anlamak, bu bireyler için büyük bir olgunlaşma süreci olacaktır. Yaratıcı ve yardımsever doğaları, onlara hem kendilerine hem de başkalarına fayda sağlama fırsatı verir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.